Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün inanın hepimiz çok güleceğiz. Biraz kusura bakmayın, yine tekrardan hastayım. Şimdi bana yorumlarda dalga geçmeyin. Yine mi hasta oldun Gökhan falan filan demeyin. Yine olduk abi. Yani arkadaşlar hasta hasta güzel şeyler çıkarttık. Montajlar yaptık. Sizin için uğraştım. Siz de benim için bir tane like atarsanız çok sevinirim. Çünkü on iki bin izlenmeye bin like alıyoruz. Şu like sayılarını iki buçuk üç bine çekersek çok çok mutlu oluruz hepimiz. Teşekkür ederim. Videomuza geçelim. İyi seyirler.
Ayak sesi alıyorum. Çok feci hem de alıyorum.
Namı namı namı.
Ver ulan ver.
Senin o anan koyayım.
Sen sattın gittin ellere, Söyle, Nedir bu yaptıklarımız böyle?
Orası gel, istek atacağım, gel. Gel. Ana git
Orço sen herkese söyle. Aşkın gider olmuş yerlerde, derdime dertlere ekle sen de artık.
Lan oğlum gel buraya.
Ha? Bana silah lazım, silah. Düşmanı silah yani.
Lan! Gel lan. Gel lan. Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Selam aleyküm.
Aha kafası yarıldı.
Ya öldürme beni.
Ne diyor bu adam ya?
Allah Allah. Geri zekalı ya.
Nerede, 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 nerede?
Anam, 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 anam. Bırakın. Ya hak.
Ne oldu oğlum, ne oldu lan ibne?
Oğlum ben de bıçak yedim. Altta üç kişi bıçak yedik biz adamdan.
Arkadaşlar siz de uygun fiyata U C almak istiyorsanız eğer hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyata U C'nizi alabilirsiniz. Türkiye olsun yurt dışı olsun istediğiniz her yerden U C'nizi hesap nokta com nokta tr'den uygun ve kampanyalı şekilde alabilirsiniz. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten linke tıklayaraktan iki üç dakikada üye olup siz de uygun fiyata hesap nokta com nokta tr'den U C'nizi alabilirsiniz. Hala göz atmadıysanız göz atmanızı tavsiye ederim. Videomdan sonra göz atarsanız sevinirim. Devam edelim.
Birileri geliyor. Köşeye sıkıştım lan. Nereye kaçam lan? Yemin ederim nereye gideceğimi hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum hem de. Şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ra tamamen benim I Q belirtisi bu yaptıklarım.
Gökoş. Gökoş öldün mü?
Ya niye aniden çıkıyorsun? Her şey aniden çıkıyor bunlara. Ben bunları ya.
Şu güzelliklere bak. Ay yavrum şunlara bak, kurban olduklarım, gel buraya. Buraya.
Sapık mısın lan sen?
Buraya gel.
Ulan bir silah ver lan. Koş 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 koş. İçeri gir, hemen arkamda çünkü. Lütfen.
Şu dünyanın bana verdiği en güzel hediye sensin.
Bak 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 kahpe nasıl bayıldı. Geliyorum kızım, geliyorum. Lok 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 gel buraya. Eğil abi. Koş koş koş. Ver silah ver.
Vallahi helal olsun var ya. O bıçak onu sildirdi de silmeyeceğim ama. Ha burada pompalısı var arkadaşlar. Pompalı çekmiş bak hemen pompalı. Bırak lan pompalıyı.
Abo. Birisi bana can verir. İki numara, iki numara.
Lan Gökhan.
Çık lan!
Ne diyor?
Bitir gari lan bitir, tamam bitir.
Ağlama hadi oyna.
Helal etmiyor.
Al al al. Vurabilirsem like atın. Lan! Lan! Yemin ederim vurdum arkadaşlar. Bana like deyin yeter.
Ayağımın altında dolaşmayın. Ezerim sizi.
Olayın farkındalar. Geliyorlar. Bir, bir saniye. Az bekle, hazır değilim şu an.
Суета эр эн дэ, дал дал дома, дал дал ушел, дал дал ушел.
Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Adamı görmedim ki, ses gelmiyordu.
Kafaya bak. Boş.
Orospu.
Kime küfür ediyorsun? Kime küfür ediyorsun?
Ben buradan bir geleyim de sana başka bir şeyler
Bir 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 bir
Bitir oğlum, bitir bitir. Bitir.
Gel gel ananın yanaklarını ısırayım gel.
Ver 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 ver.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
La vur şunu. Bir kafanı. Adam burada burada lan burada.
Tamam canım.
Melek bir kere ders diye.
I need a weapon.
Bak adam burada.
Marked a location.
La hele ü. Hele dur dur. Ü. Oğlum dur dur. Lan arkadaşını tuttu. İkisi seni pompalarlar vallahi.
Koşuyoruz. Koşuyoruz. Hep birlikte kaçıyoruz. Allah!
Öldüm sesini, Sesini.
Kaçtı kaçtı.
Arkadaşım kaldırmaya gitti, kaldırmaya. O, o gitti gitti. O, o onu onu bul, onu bulup tecavüz etsenize. Bak şeye gitti. Şu karşıdaki binalara gitti.
Rabbim vicdan dağıtırken sen neredeydin arkadaşım?
Bote.
Hı.
<laughs> Senin kafan.
Kara köpek seni.
Dört numara sen anana gitsin o. Araba dört numara ana gitsin ha. Çocuğu ya.
Please recall me.
Seni ananı inekten inek oğlu inek.
Ne ananı. <laughs> Bu adam var ya, yemin ederim değişik. Değişik bir insan ya. Oğlum bu adam o çocuğu içinde ya. Ve inek ananı s*** demiyor mu diyordu? Bu ölünce kaldıranı var ya. Hayatta silerim onu.
Yapacağım. Pandik.
Help!
Onayla ve raporla.
A teammate.
Ee, ananı ee, kime? Kaldırmayın ha. Kaldırmayın onu. Kaldır ananı be.
Kısıtla.
Lan banlıyor, banlıyor beni. Anasını or. Abi dört numarayı kapatacağım. Bütün dört numaralarını ben. Or.
Cehennem olda git. Katibde namussuz.
Ya buna da bir şey söylemeye gelmiyor, hemen sinirleniyor.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek. <laughs> Gönlünü tabii.
Ben dedim Ömer yaptı. <laughs> Bu hamamın şeyi. Ya pisliği ne yapıyor ya? Yine mi gitsin gitsin.
Yani ismin dört numara isminin hakkını veriyorsun ha.
Ne hakkını verecek?
Watch out.
Silahın var mı? Ben mermi bitti ya.
Geldi.
Silahın var mı? Ben mermi bitti ya.
Help!
Eziksin oğlum, ezik ezik.
Senin de dört numara bak. Senin şimdi gerizekalı gerizekalı hareket et, benim kafam bozuldu.
Help!
Janti beni vurma la. Janti. Şş, daha az önce kaldırdılar, vurma la beni. Kanki sesim geliyor mu?
Git. Git.
La beni vurma la. Şş. Janti. La vallahi kanki bilmiyorum ki nerede.
Ablam var ya, bu dört numara.
Bir tanesi şurada zaten öldürdün az önce.
şey lan.
Diğer ikisi de bir tane salak var bizim dört numara. Lan. Aa şu geri zekalı vurdu. La dört numara vurma. Dört numara vurma lan.
Gel gel gel.
İnek bekle orada.
Geri zekalı ya. La bu eş, eşleşmede geldi aptal herif ya. Bilmiyorum kim olduğunu. Hadi.
Please recall me. Got it.
O çocuğu. İşte. Abi var ya, bu dört numara anası ibne ibne.
Janti bunu vur la Janti.
Anası ibne.
Ananı sat.
Abi dört numara var ya. Tam bir şerefsiz.
Janti vur şunu ya.
Şu şerefsiz vuramıyor.
Kim ananı başka bir şey demiyorum sana.
Çıkın ya bu oyundan.
İnek. Ya Rabbim ya. Abi niye bize böyle mal insanlar geliyor ya?
Gel, gel, bana doğru gel.
Aslanlar gidiyor aslanlar. Pislik yapacağım. Pandik. Lan.
Ay bu kim lan? Hoş. Aa, aa. Çirkin, ne kadar çirkinsiniz ya.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Aldı. Aa köpek. Canım benim ya. Geçen bölümden.
Çok rahat, çok profesyonel.
Çocuğu. Bıçakla orada beklemiş.
Allah Allah.
Gelme gelme, iki numara gelme.
<laughs> Ciddi misin oğlum?
Tüh, Allah belanı versin. Bir çakal arkamızdan sıkıyordu. Bir çakal sağımızdan çıkıyordu. Bir tanesi ön tarafta bana pusu kurmuştu. E nereye gideyim? Bu da candır. Canan değil yani.
Lan anam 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 anam.
Hop! Yat yere. Bayıldı herhalde.
Alo Gökhan abi.
Efendim canım.
Vurma vurma dur. Dur dur vurma vurma.
Kim ne var lan? Ne var?
Sen demin niye beni vurdun? Şurada.
Vallahi pek anlamadım Bostancı kardeş ne dediğini.
Abi arkadaşımı kaldıracağım, tamam mı?
Pek anlamadım. Ee, onun için kusura bakma.
Git buradan git. Vurma lan. Lan vurma vurma oğlum. Niye vuruyorsun adamı?
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.